Kadınlar konusunda da çok müttaki davranın, çok dikkatli olun. Ne demek bu? Allah'ın Resulü buyururlar ki bir erkeğin sorularının, sorgularının en çetini kıyamet gününde karısından gelecektir. Çünkü bir ömür boyu onunla birlikte hayat yaşadığı karısına karşı nasıl davranmış? Onun yüzünü güldürebilmiş mi? Onu cennetle tanıştırabilmiş mi? Onu cehennemden koruyabilmiş mi? Dünyada, üç günlük dünyada onun yüzünü güldürebilmiş mi? Yoksa kırıp dökmüş mü? Üç günlük dünyasını zehir zindan mı etmiş? Bakın bir ömür boyu kişinin birlikte yaşadığı hanımından en çetin soru, imtihanların en çetini hanımından gelecek diyor Peygamber Aleyhisselam. İşte bu hadislerinde de diyor ki وَاتَّقُوا النِّسَاء, kadınlar konusunda çok dikkatli davranın. Aman onları üzmeyin, onları incitmeyin. Konuşurken yüzlerine bakarak konuşun, gülerek konuşun, nahif konuşun, ince konuşun, tatlı konuşun. İzzeti nefislerini kıracak seviyede bağırıp çağırarak ya da yüzlerine bakmadan başka yerlere bakarak konuşmayın.